Herkese merhabalar. Fulya ben. Umarım hepinizin keyfi yerindedir ve hayatta her şey istediğiniz gibi gidiyordur. Bugünkü açılımın konusu aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor? Hmm, ba-, e, hayatında bir başkası var mı? Bana geri dönecek mi? Buna bakmak istiyorum. Deste seçmeli olarak yapacağız. Fil destesi ve baykuş destesi olacak. E, lütfen gözlerinizi kapatın ve aklınızdaki kişinin, e, ismini geçirin aklınızdan. Ve size en yakın gelen objeyi seçin lütfen. Eğer hazırsanız ben fil destesini seçenlerle başlamak istiyorum. Bakalım aklınızdaki kişi. Şimdi aklınızdaki kişinin hmm, tılsım şövalyesi olarak verdi. Evet, aranızda bir e, ayrılık var ama bu ayrılık e, sonucunda bu insan e, aktif bir bekleyiş halinde gözüküyor bana. Şimdi bakacağım. Yani size karşı bir adım mı atacak yoksa e, başka bir şey mi var? Ona bir bakalım şimdi. Üç kart daha seçelim de ona göre konuşalım. Görünüyor. Finansal sıkıntılar çıkıyor. Sihirbaz ve ayna çıkıyor. Ve ay tanrıçası çıkıyor. elli iki, elli üç ve on üç numara. Şu anda maddi olarak bir takım sıkıntılara, e, sıkıntılarda görünüyor. Sıkıntısı olabilir aklınızdaki kişinin. E, yani şöyle şunu hissettirdi bana. Aklınızdaki kişi kesinlikle sizinle ilgili, yani sizi tamamıyla unutmuş gibi durma, durmadı bana. Öyle bir şey hissettirmedi. Yani belki sizi hiç umursamıyormuş gibi görünüyor olabilir ama e, sanki bir şeyler bekliyormuş gibi duruyor. Sizden bir şey bekliyor da olabilir. Bir de konuşturma kartı açmak istiyorum. Şimdi üç tane kart seçeceğim. Eğer aklınızdaki kişi sizinle yanınızda olsaydı, size bir şeyler söylemek isteseydi ne söylerdi diye bir bakacağım. Bu aralar çok işim var. Kendime bile ayıracak vaktim yok çıktı. Bu aralar işine gücüne vermiş kendini, öyle gözüküyor.
Beni kendinden uzaklaştırma çıkıyor. Ve her şey yolunda, mutluyum, umutluyum çıkıyor. Yani şu anda keyfim yerinde gibisinden gösteriyor size karşı. İşim gücüm var diyor. Ama yine de kendini benden uzaklaştırma olarak yine de sizden uzakta kalmak istemiyor. Dediğim gibi burada bir bekleyiş söz konusu zaten ama bu bekleyiş pasif bir bekleyiş değil, aktif bir bekleyiş olarak gözüküyor. Yani kafasında size bir adım atmak var gibi duruyor. Şimdi bakalım, Kupa şövalyesi olarak çıkıyor. Kupa şövalyesi, şöyle yapayım da görünsün. Kupa şövalyesi, tılsım ikilisi ve kupa altılısı olarak çıkıyor. Yani ben şöyle düşünüyorum. Bir adım atmayı düşünüyor bu insan. Kesinlikle bir adım atmak istiyor. Çünkü şövalyeler çıktı. Genellikle tılsım ikilisi iki iş verir. Çok yoğun iş verir. Zaten e, işler, işin yoğun olduğunu burada da söylemişti. Ama gene de bir iki seçenek verir. Şimdi hangi iki seçenek olduğunu e, ilerleyen kartlarda bakacağız zaten. E, kupa altılısı geçmişe dair bir özlem duyduğunu söyler bana. Geçmişe dair bir özlem duyduğunu, geçmişi düşündüğünü, geçmişi andığını, sizinle ilgili olan anılarını e, taze tuttuğunu da söylüyor açıkçası. Hani buradaki tılsım ikilisindeki durum açıkçası şeyden kaynaklanıyor olabilir. Yani gerçekten bu aralar çok işi vardır. Finansal sıkıntılar ver, var, verdi çünkü. Belki o finansal sıkıntıları e, sıkıntılardan dolayı e, çok fazla çalış, çalışıyor ve e, aşka ayıracak vaktim yok diye de olabilir. E, bakalım şimdi bak, şuradan bir, bir üç kart daha seçeyim bakayım şuraya. Ne söyleyecek? Kupa şövalyesine. Bakın bu insan bir kere evet para kazanmak istiyor yani. Zenginlik verdi. Maddi olarak bir takım sıkıntıları var. Evet ama gizlediği bir takım şeyler var. Bakın ay tanrıçası ay. Yani bilinç altında bir takım korkuları var bu insanın. Öncelikle bu korkuları var. Bakın geçmişte geçmişine özlem duyuyor. Orada da aşık kartı verdi. Şöyle birazcık daha yukarı alayım. Zenginlik kartı var. Ay kartı var. Aşık kartı var. Aynen. Ee, duygularını kesinlikle gizliyor zaten. Onunla ilgili bir sıkıntımız yok. Neden e, duyguları açıkça ifade etmiyorlar onu da hiç bilmiyorum.
Hani madem geçmişe özlem duyuyorsunuz, aşık olsun geçmişte, bu geçmişte aşık mısınız birbirinize? Yani en azından o size aşıkmış. Öyle gösteriyor. Yani öyle söylüyor en azından. Ee, ama şu anda bunu saklıyor. Ya da geçmişte aşıktı ama artık size artık aşık değil. Ama diyorum ya, geçmişi özlüyor bu insan. Her ne olursa olsun geçmişle alakalı bir bağı var. Kopmamış henüz bu bağı. Ve e, sizi düşün, düşündüğünü söyleyebilirim. Şimdi ama çok çaresiz çıktı. Çok çaresiz ve çok mutsuz olarak gözüküyor. Kılıç yedilisi, kupa ikilisi ve kılıç onlusu var burada da. Çok çaresiz olarak çıktı. Bu güncel enerjisi. Ee, bir şeyleri yapmak istiyor. Bakın iki vakit verebilirim size. Ee, çok uzun değil zaten. Eğer herhangi bir adım atacaksa size e, en geç iki ay içerisinde atar. O da iki gün iki hafta veririm. Hani iki ay vermem zaten. Hani hissiyatım iki hafta içerisinde en geç size bir adım atacağı yönünde olur. Ee, bir şeyler yani size bir, bir iletişim içerisine gireceğini gösteriyor bana. Ama çok çaresiz ve çok e, yorgun bir enerjisi var açıkçası. Neden bu kadar yorulmuş acaba? Bakalım şimdi şuradan da biraz verelim. Bir kartlar çekelim. Kendini korumaya aldığını gösteriyor. Kader çarkı var, affetme var. Hmm. Şimdi burada şöyle bir şey düşünüyorum. Bir dakika, üç tane daha kart çekeceğim. Ona göre konuşayım. Şunları da biraz ileri eteyim. Nasılsa göstereceğim zaman getiririm. Bu insan kendini korumaya almış gibi gözüküyor. Sizi düşünüyor kesinlikle. Yani size bir adım atmayı düşünüyor. Çünkü evet, uzaklaşmışsınız bu insandan siz ve uzaklaşmanız hoşuna gitmemiş açıkçası. Yani kendini size affettirmek istiyor bu insan. Ee, ama kendi sevgisini ya kendi içinde yaşıyor bu insan sevgisini. Size belli etmiyor şu an için. Hani hayatında acaba bir başkası mı var gibi diye düşündürecek kadar siz, sizden kendini uzaklaştırmış olarak gözüküyor. Hani bu açılımın konusu çünkü aklımdaki kişi beni hala düşünüyor mu? Hayatında bir başkası mı var? Bana geri dönecek mi açılımı bu? Ve e, Buradaki hani sizi kendisine öyle bir göstermiş ki bu insan, hani bu aralar her şey tıkırında, işimde, gücümdeyim, keyfim yerinde, e, çok yoğunum, hiçbir şeye vaktim yok benim. Ondan sonra seni de düşünmüyorum. Ondan sonra bu şekilde göstermiş kendini ama gerçekte saklı, saklıyor duygularını kesinlikle. Siz, geçmişe özlem duyuyor çünkü. Ve size bir adım atmak istiyor bu insan. Ve dediğim gibi iki vakte kadar da size bir adım olacak. Beni affet diyecek. İki, bak burada da çok fazla iki çıktı. Ben, affet diyecek. Bakalım şimdi. Yani bu desteği, bu, burada ben hayatında bir başkası olduğunu düşünmüyorum. Buradaki bu fil destesindeki e, fil destesini seçenler için bu insanın hayatında bir başkası yok. Sadece ve sadece aranızdaki problemlerin e, sonucunda ayrılmışsınız. Ve o problemlerin e, muhtemelen maddi problemleri vardı bu insanın. Şey gibi de olabilir. Belki bu desteğinin hani seçmiş olan insanların hani bu ilk aşkı gibi hissettirdi bana nedense. Hani birlikte çok ya da birlikte büyüdük, birlikte yol aldık. Yol arkadaşı aynı zamanda buradaki insanlar. Yani sanki birlikte uzun bir süre yol almışsınız ve e, araya kariyer ve e, zorunlu bir ayrılık girmiş ve bu insan sizden ayrılmak zorunda kalmış gibi hissettirdi açıkçası. Yani benim ilişkimiz bir yere gitmez. Benim para kazanmam gerekiyor çünkü e, bir takım şeyleri yapabilmemiz için yani ve de siz bekleyememişsiniz artık bu insanı. Çok fazla belki zaman kaybetti bu e, maddiyatı toparlayana kadar ve o sıkıntı yarattı. E, ve o sebepten dolayı e, ayrılmış gibi duruyorsunuz burada. Ve de, e, ama dediğim gibi kaderin döneceği gün yakındır tılsımasıyla birlikte bu insan size kesinlikle iki vakte kadar bir adım atacak arkadaşlar. Bakın değer kapısı veriyor. Çünkü bu insan maddi durumunu da toparlamış ve artık değer kapısıyla birlikte ruh kapısı veriyor. Şimdi sonuçta sonuç kartları tılsıması, kılıç dörtlüsü ve e, tılsım yedilisi. Yanına da değer kapısı, ruh kapısı ve yin yang çıktı. Bu insan sizin ruh eşiniz zaten. İkiz aleviniz ya da ruh eşiniz ve denge, yani sizin e, aranızdaki ilişki kopmaz bir bağ, bağ ile birbirine bağlı ve e, aklınızdaki kişi de bunu farkında olacak ki size geri dönüş yapacak. Üç kart daha seçeceğim. Ve Daha da fazla zorlamayacağım açıkçası arkadaşlar. Çünkü güzel çıktı. Size anlatacak içindeki her şeyi. Bilgelik veriyor. Dünya veriyor ve kutsal adam. Size içindeki her şeyi söyleyecek. Yani sen benim dünyamsın diyecek kısacası. Evet. Fil destesini seçenler için haberler iyi. Lütfen kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı ihmal etmeyin. Beğeni yapın, yorum yapın. Ee, ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Ben şimdi baykuş destesini seçenlerle devam ediyorum. Ve baykuş destesini seçenlerle devam ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Destekleriniz benim için çok önemli. Bakalım şimdi aklınızdaki kişinin durumuna. Hmm, aklınızdaki kişi kılıç dokuzlusu olarak çıktı. Çok mutsuz. Geceleri uyuyamıyor, uykusuzluk çektiğini görüyorum. Şu anda e, genel enerjisi aklınızdaki kişinin e, depresyonda gibi çıktı. Ama tabii ki bu, bakalım şimdi. Konuşturma kartlarından da çekeceğim. üç tane kart e, çekmek istiyorum. Bakalım eğer size bir, e, bir şey söylemek isteseydi bu insan ne söylerdi? Bakalım size ne söylemek istermiş. Şu an bir ilişkiye hazır değilim diyor. Kafası çok karışmış. Kıskançlıkların beni üzüyor ve öfkelendiriyor. Demek ki sizin aranızdaki ilişki kıskançlıkla alakalı olabilir. Düşündükçe geçmişime takılıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. Hmm. Bakalım. Şimdi bu insanın bu kadar çare, bu kadar mutsuz eden e, bir dur-, bu durum kıskançlıkla alakalı bir durum olabilir diyor. İlişkiye hazır hissetmiyorum kendimi diyor. Ve geçmişe takılıp kaldığım için şu an yeni bir şeye de kapı açamıyorum diyor. Bakalım neden? Üç kart daha seçeceğim. Şimdi zafer çıktı, altıncı çakra çıktı ve topluluk kartı çıktı. Buradan da üç kart daha seçeceğim.
Şimdi bana şunu hissettirdi. Şimdi ilişkiniz bir dönem çok iyi gidiyormuş. Ama rüzgar bir yerden sonra tersine esmiş bu ilişkide. Yani bu ilişki e, ikinizin arasındaki ilişki bence ciddiye giden bir ilişkiymiş. Belki de siz bu insanla e, aile arasında, aileleriniz bu insanla tanışmış olabilir. Belki e, sözlenmiş, nişanlanmış olabilirsiniz. Ama burada sizin bu ilişkide e, bu kıskançlıkların sebebinin ben bu insanın size ihanet ettiğini düşünüyorum. Yani e, bir şekilde size e, yalan söylediğini hissettiriyor bana. Yalan söylemiş, e, size burada ihanet etmiş gibi duruyor. Belki de kıskançlıklarınızın sebebi de o zaten. O yüzden belki ilişkinizin rengi değişti bir yerden sonra. E, şuraya da bir bakayım. Kader çarkı çıktı. on numara. Değnek sekizlisi ve ölüm çıkıyor bakın. Diyorum ya, ilişkiniz çok çok güzel başlamış. Yani kader çarkı e, zaten e, kaderde olumlu bir değişim gösterir. Şansın güldüğünü gösterir. E, güzel şeylerin olacağını gösterir. Hızlı bir şekilde de e, gelişmiş zaten. Ve hızlı başlayan bir şey hızlı bir şekilde ölmüş gibi duruyor. on üç numara. Ölüm. Ve ım, bakayım bakalım ihanet mi diye ben kesin o, e, emin olmak istiyorum. Hani ihanet mi işin içerisindeki şey, kıskançlık, bahçe ve kapı, mutlu aile ve bağlılık. Baykuş destesini seçenler için söyleyebilirim. Belki bu insan sizin eşiniz de olabilir. Yani çünkü onu da hissettirdi bana. Geçmişte mutlu bir aileye sahipmişsiniz. Yani mutlu bir aile ya da mutlu bir aile kurma çab-, e, içeris-, şey içerisindeymişsiniz, hazırlığı içerisindeymişsiniz zaten. Ve birbirinize e, ve bu hızlı bir şekilde cereyan etmiş. Belki de o yüzden bu insanı fazladan tanımaya şansın, tanıma şansınız olmamış da olabilir. Yani bir anda belki de e, çok hızlı bir şekilde duygularınızın, duygularınıza kapılmış olabilirsiniz. Her iki taraf için de konuşuyorum bunu. Sadece siz için değil. O, o insan için de aynı şey geçerli. Yani rüzgara kapılmış gibi duruyor.
Ve bu bağlılık bitiyor zaten, ölüyor. Felaket oluyor, evet. Ani bir şekilde oluyor ve de. Meditasyon kartı çıktı. De tamam, şuraya güncele bir bakayım. Oradan verecektir mutlaka ki şeytan çıktı. Bakın araya bir şey, birisi girmiş araya kesin. İhanet, aldatma da verdi. Yani aklınızdaki kişinin hayatında birisi var mı diye sorabiliriz. Ee, ayrılmışsınız. Zaten ihanet yüzünden ayrılmışsınız ve şu anda sanırım e, bu insanla birlikte şu anda bu ve yaptığı şeyden pişman da olabilir. Yani çünkü şu an bir ilişkiye hazır değilim diyor. Kıskançlık, kıskançlıkların beni üzüyor diyor. Geçmişe takılıp kaldığını söylüyor. Kıskançlık var işin içerisinde diyor ki normal zaten kıskançlık olması, zaten ortada bir ihanet var yani. Tabii ki de kıskançlık olacak. Şeytan var. Bakın o insan yanlış yolda zaten. Ve duyguların esiri olmuş ya vaziyette. Yasak bir ilişki yaşıyor, evet. Var, hayatında bir başkası var. Ama ben ama bu sizden gizli değil bana göre. Bu desteği seçenler için söylüyorum. Biliyorsunuz siz hayatında kimin olduğunu da. Belki bu insan sizin arkadaşınız falan da olabilir. Tanıdığınız birisiyle birlikte de olabilir. Yani her türlü ihtimal söz konusu burada. Çünkü bu insan yanlış bir yolda. Yanlış bir yol içerisinde. Yani geçmişte sizin tanıdığınız insanın insan tamamıyla değişmiş gibi duruyor. Ve olumsuz anlamda değişmiş. Sizin çok iyi olacağını düşündüğünüz, gerçekten e, hayalini kurduğunuz hiçbir şey gerçekleşmediği gibi tam tersi gerçekleşmiş ve bu insan duyguların esiri olmuş. Yani bir anda belki bu insanla birlikte olmuş. Yani bir anda hayatına birisi girmiş gibi. Her şey çok güzel giderken bir anda duygularının, tutkunun, şehvetin kurbanı olmuş görünüyor. Ve sizin sizin için bu insanın, siz bu insana e, ölüm, bağlılık ve ölüm yan yana geldi. Yani bu insan sizin için bitmiş. Bakayım sıfır. Yani hep böyledir zaten.
Yani buraya başka kart çekmeye gerek kalmadı. Çünkü çok fazla, çok net verdi burayı. Hayatında bir başkası olduğunu, yanlış yolda olduğunu, tutkuların, duyguların eseri olduğunu, e, hiçbir şey emek vererek değil, tamamen kısa yoldan yapmak istediğini gösteriyor bana. Zaten e, ihanet kartı da veriyor. E, ve sıfırdan bir şans istiyor. Siz, siz kendini çok kötü hissediyor bu insan çünkü çok e, kötü hissettiği için aslında bakacak olursanız sıfırdan bir şans istiyor. Ha, bakın hala hep iki seçenek. Kafam o kadar karışık ki. Bir saniye, şimdi buraya çekeceğiz tabii. Sizin onu affetmenizi isteyecekmiş. Yaptığım her şey için özür dilerim. Yani yap, hayatımızı yıktım. Bu sebepten, bu kadından dolayı ya iki e, durum çünkü burada. Yanlış yolu seçtiğim için hayatım başıma yıkıldı. Geceleri uyuyamıyorum. Depresyondayım. Kendimi çok kötü hissediyorum. Ondan sonra bana sıfırdan bir şans vermeniz, verir misin diye dua ediyor. Belki de size hani şey de olabilir. Size de çok ısrar edecek olabilir. Çünkü kendimi çok kötü hissediyorum diyor. Peki. Sözleşme veriyor. Bakın şöyle yapayım. Sözleşme, eli kolu bağlı ve değer kapısı. Diyorum ya, evliyseniz zaten bu ilişki boşanma sürecine gireceği için boşanmayalım lütfen bana bir şans ver diyecek bu insan. Eli kolu bağlı olarak gözüküyor ve değer kapısı çıkıyor. Ben hani senin değerini anladım. Dediğim gibi bir şans isteyecek sizden. Yaptığı her şey için özür dileyip bana sıfırdan bir şans daha verir misin diyecek. sekiz çıkıyor. sekiz, sekiz gün olmaz ama sekiz hafta sekiz ay içerisinde, sekiz gün hissetmediğim için sekiz hafta sekiz ay içerisinde bu insanın size geri dönmek için bir çabası olacak. Açık, bir, net bir şekilde. Evet. Baykuş destesini seçenler için de durum bu şekilde. Lütfen kanalıma destek olmayı, abone olmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz benim için çok önemli. Umarım her şey yolunda gider. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.